İşte bu. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sanat eseri koyacaksın hocam ortaya. Hocam D4 yaptı. Ne yapacaksın? Yani ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Hadi sizin için El Clasico oynayalım. Vezir Gambit'ine D4'lü oynayayım. Ondan sonra E6'lı oynayalım böyle. Çok eskilere gidelim arkadaşlar. Çok klasik oynayalım. Tamam, at F6. Biliyorsunuz Capablanca ile Alekhine'in arasındaki dünya şampiyonu maçında D4 çok oynandı. Bu çok oynandı. Şimdi rakibimiz değişmeli devam yoluna girdi. Burada da biliyorsunuz azınlık hücumu fikri var beyazların. Karlsbad piyon yapısı deniyor şu piyon yapısına. Anlatacağım. Önce ben taşlarımı dizeyim arkadaşlar. Fili buradan çıkıyoruz. Bakın. Bakın bu piyon yapısına Roku'da yapacağız. Bakın. Ben de burada C6 yapacağım değil mi? Ben de burada C6 yapacağım. Niye C6 yapılıyor acaba? Hocam biz de merak ediyoruz. Niye C6 yapılıyor? Yani C6 yapılıyor yani. Niye yapılmasın ki? C6 yapılıyor. Hadi size azınlık hücumunu tarif etmiş olurum arkadaşlar. Şöyle ki bakın vezir kanadında benim piyon çokluğum var. 4 piyona 3 piyon. Fakat azınlık hücumu diye bir hücum var satrançta. Piyonlar tarafından düzenlenen. Az sayıda olanın saldırı yaptığı, saldırı planladığı. Nedir bu hocam? B piyonunu buraya kadar sürecek. Buraya da değişime girecek ve C6'da geri kalmış piyonu oluşturacak. Ya da buraya kadar sürdü ya, ben alırsam D5 piyonu ve B'yi de baskı görecek. Bak bunu birazdan yapacak. Ben şimdi vezir fil bataryası yaptı. Buraya saldırdı. Atı kesip buraya almak istiyor. Onu da böyle atı ata bağlayıp engelliyorsun. Ben bunu beyazlar oynardım. Bak şu an Lila Zero benim sevdiğim yapıyı oynuyor. Vallahi ben beyazlarla böyle oynadım. Ben sana söyleyeyim. Bir dönem böyle oynuyordum. Söyleyeyim ben sana. Burada mesela H6 yapmayacaksınız. Çünkü siyahların G6'lı fikri var. G6 bak şöyle bak, kale E8 bak yapalım onu. Kale E8. Efendime söyleyeyim at F8. Değil mi? At F8. Ondan sonra G6. Neden G6? Çünkü ben atı oynayacağım bir sonraki hamlemde. O zaman bu gider. Ondan sonra at E6, at G7. Bak G6. Sonra fil F5. Bu filler değişilsin diye. Çok ilginç bir fikir değil mi arkadaşlar? Şimdi rakip de doğru oynuyor. Tam benim oynadığımı oynuyor, ben sana söyleyeyim. Atı 2'den çıkıp buna Botvinnik sistem deniyor. Botvinnik sistem deniyor. F3'ten sonra E4 sürecek. Hatta F3 o kadar esnek ki bazı durumlarda G4 bile sürülebilir. Benim böyle maçlarım var. Güzel maçlarım var.
Şimdi ben burada G6 oynayacağım yine. G6 oynayacağım. Ben bu fikri devam ettireyim, bakalım ne olacak. O birazdan kale B1 gelecek arkadaşlar. Kale B1 gelecek. Gelebilir. Ama bu oyunda kale B1 B4 fikriyle devam edilmeyebilir. Çünkü F3 yaptı. E4 sürmeyi de oynayabilir. Oynasın bakalım. Bakalım. Şu an rakibimiz bilgisinden besleniyor. Hangi ülkeli bu arkadaşımız? Ülkesi belli değil ama evet bayağıdır oynamış Lichess'te. Şu an bilgisini sergiliyor. Evet, kaleye E1'e geldi. Dedim ben size. Yani kale B1 B4'ten ziyade E4 sürmek üzerine oyun kurulabilir. Şimdi ben at E6 geldim. Ver fil dedim. Evet, ben fili buraya gidiyordum. Sonra buraya saklıyordum. Yalnız hocam rakip dersine iyi çalışmış. Sert kayaya çarpmış olmayasınız. Ya olabilir arkadaşlar, bakalım. Şimdi açılışı iyi çalışmış. Açılışı iyi çalışmış. Teknik bir açılış çalışmış. Bu setup'ı unutmayın, siz de beyazlarla uygulayın lütfen. Ama devamına bakacağız. Bakacağız. Şimdi kuru kuru oynamayalım biz de yani. Biz de buraya şimdi gelip fil F5 atamayız ki, E4 sürer. Biraz bakalım arkadaşlar. Biraz bakalım. Hocam o zaman sen C5 oyna burada. Madem öyle. C5 de iyi hamle. C5 de iyi hamle. Tamam, ben C5 oynayayım arkadaşlar. C5 oynayayım. Evet. Ben bu fikrimden vazgeçtim. Çünkü E4 sürecek orada arkadaşlar. Zaten o gösterdiğim fikir kale B1 B4'lü azınlık hücumuna karşı uygulanıyor. Evet. Bak bu sistemi beyazlarla oynamanızı öneririm ben size. Öyle söyleyeyim. Hocam Vezir Gambit'i, Vezir Gambit'i oyna diyenlerinize gelsin. Değişime girdikten sonra atı E2'den çıkıp F3 sürün. Fikir E4 sürmek. Bazı durumlarda G4 var. At G3'ler var. Bu fili de F2'ye saklamanız gerekiyor. Hatta bak burada ben sana söyleyeyim mi? Direkt fil F2 bile gelebilir. Ben olsam gelirdim. Ben olsam gelirdim. Bu çaprazdaki hassasiyeti sağlam almak için. Sonrasında G4'ler falan var. Çok tatlı bir oyun. Ama ben G6'lı dizilimi kurduğum için atın G3'ten devam etmesi anlamsız olacak. Çünkü F5 ve H5'i kullanamaz. Evet arkadaşlar. <laughs> Süper, süper. Yani böyle oyunlara oynamak, böyle derin sulara dalmak çok hoşuma gidiyor. Şu an rakip gerçekten iyi bir çizgide başlangıç yaptı. Rakibi bakalım nerede kalacağız? Yani stratejik açıdan biliyorsunuz çoğu zaman stratejik konularda fark yaratabiliyoruz. Zaten usta oyuncuyla amatör oyuncunun arasındaki fark budur. Bakış açısı, değer yargısı. Anlatabildim mi? Bakalım. Şimdi onun yine aklında E4 sürmek falan var. Tabii ben E4'ü zorlaştırdım. Ha, gelelim şimdi buraya. Bunu alması bence iyi değildi. Ben sana söyleyeyim. Bence iyi değildi. Maçtan sonra kısa bir analiz yapacağız, bakacağız. Şimdi ben bunu fille mi almalıyım hocam? Bir bakayım, bir bakayım. Yoksa atla alıp bu fili mi kesmeye çalışayım? Burada durmam lazım. Şimdi fille alırsam çok tatlı bir baskım oluyor E3'te. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti.
Çok hoşuma gitti esasen. Sonra ne yaparım ben? Sonra ne yaparım? Sonra ne yaparım? Tabii fille oynayınca burada bir açmaz da oluşuyor. O açmazdan numarası var mı? Var. Var arkadaşlar. Ben fille bunu aldığım zaman atla bunu yiyor. Atla alamam. Vezir gider. Vezirle aldığım zaman at gider. Ben bunu o zaman mecburen atla alacağım. Biraz daha bakayım. Ya ben bunu aldım. O bunu mu alacak? Ama ben piyon feda edebilirim. Ben bunu alırım. O bunu aldığında ben de bunu alırım. Piyon feda edebilirim ben. Bir dakika. Tabii iyi mi olur tartışılır. Atla almaya bakayım birazcık. Bak onu beğendim. Fille almayı beğendim. Ama biz her beğendiğimiz hamleyi oynamayız. Oynamayız. Siz de bu özelliği kazanmaya çalışın. Daha iyisi var mı diye ararız. Şimdi atla alıp bu fili istesem. Bu fili istesem. O fili buraya çekebilir. Çeksin, o iyi değil bence onun için. Filleri değişime gireriz. Atla bu fili almamın bana ne faydası olacak ki? İzole piyon orada can çekişir ya. Ben filimi buraya koyayım arkadaşlar. Peki ben fili buraya koydum. O da buraya geldi, ne yapacağız? Hemen fili D7'ye çıkacağız. Kaleyi C8'den salacağız. Salamura taktiği. Tamam, ben fili buraya geliyorum arkadaşlar. Ben fili buraya geliyorum azizim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zaman farkını çok açmayalım. Yaklaşık değil mi? 3 dakika kadar açılmış. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok heyecan verici. Evet. Yani içten içe heyecanım var. Gerilim her zaman var. Dikkat, konsantrasyon, tavan. İnce belli yanımda. <laughs> Yani hocam şu hayattan başka ne istersin? Daha ne isteyeyim azizim? Daha ne isteyeyim? Önümde sanatımı icra edebileceğim bir ortam. Yanımda ince belli ve beni izleyen sizler. Bir insan daha ne istesin azizim? Ya bu hayattan daha ne isteyebilirsin? Benim maksimumum bu arkadaşlar. Bu bana büyük haz veriyor, keyif veriyor. Hocam kaybedersen kaybedeyim arkadaşlar. Kaybedeyim. Tabii ki kaybedince insan üzülüyor. Çünkü hatalarını keşke yapmasaydım diyor. Keşke şunu şöyle yapsaydım diyor ama sorun yok. Sorun yok. Kaybedeceğiz de. Zaten bu seriyi ben nasıl devam ettireceğimi söz verdim. Her maçımı sizlere koyacağım. İki tanesini koyamadım. Çünkü kayıt tuşuna basmamışım. Ki onlarda zaten galip geldim. İkisinde. Birinde rakip 3. hamlede bağlantısı koptu gitti. Ben de şey yaptım. Kazanç iddia ettim. Puanımız yükselsin diye. Bak 2400'e geldik. Hedefimiz gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Arada tabii ki kaybedeceğiz. Biz de insanız. Hatalarımıza bakacağız ama maç sonrası analiz yapacağız. Bakacağız. Onu söyleyeyim. Kısa bir analiz yapacağız. Evet, Lee Lazaro. Lazaro diyeceğim ben sana sevgili Lee. Evet. Evet.
Ya da Elazero mu? Neyse. Lazero diyeceğiz. Lazero. Evet, Lazero'ya selam olsun. Evet, bakalım. Bizi nasıl bir oyun bekliyor? Şimdi bence bunu almaması lazımdı. Burada bir ufak bir sanki stratejik açıdan bir hata yaptı gibi. Ben onu almıyordum çünkü. Yani almamak daha iyi. Tabii o neden korktu biliyor musun? Hocam C4 yapıp fil sıkışacak. E tamam. Oralarda şöyle hamleler var arkadaşlar artık. Vezir D2 var. Vezirin burada durması gerekmiyor ki artık. Zaten durmaması da gerekiyor. C2'nin durmaması gerekiyor. Veziri buraya çekeceksin. Senin amacın E4 sürmek. Ben sana söyleyeyim. Hatta benim C4 sürmem beyazın bile işine gelebilir. Çünkü D4'te baskı yaratmamış oluyorum. He, hamle sıralamasını değiştirdi. Önce bunu alacak, sonra bunu alacak. Tamam, ben önce bunu alayım o zaman. Ha. Bak buna bakmamıştık, görüyor musun? Her şey hesaplamak lazım. Fili verdi. Fili verdi azizim. Dur bakalım, dur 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 dur. Dur bakalım. Ya bir sorun yok. Şöyle şöyle oluyor oyun. Ben bunu alacağım, şah çekeceğim. Şahı kaçacak. Ben vezir F6 alacağım. At D5 vuracak. Buradan vezire ve file saldıracak. Ben de göğe vezirle buraya geleceğim. Fili koruyacağım. Ata basacağım. Abi orada atı ata bir bağlıyor. Fil gidiyor. Açmazdan fil gidiyor. Allah. Hocam takla. Bir dakika. O zaman ben bunu vezirle alacağım arkadaşlar. Hocam bir tane piyon kaybettin galiba. Bir tane piyon kaybettik galiba ama bir tane piyon verelim. Evet, bir tane piyon verelim. Tamam, bir şey olmaz. Hay Allah ya. Bir tane piyon vermişiz. O zaman C5 hatalıymış arkadaşlar. Ben sana söyleyeyim. C5 hatalı değilmiş pardon. Benim fil C5 almam hatalıymış. At C5 almam lazımmış. Görüyor musunuz? Evet. Evet, bunu alacağı belliydi. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Bak benim kozum şu. Bak o bir piyon kazandı değil mi? Kazandı. Ama şunu asla unutmayın. Bir piyon dahi kazansanız kompanse oluşur. Kompanse neydi? Karşı değer. Telafi. Bu bir doğal süreçtir arkadaşlar. Yani şimdi benim bir rüzgarım olacak. O piyon kazandı ya. Benim rüzgarım. Ne rüzgarı hocam? Taş aktivitesi. Bak şimdi. Bak. Ben bu ata ya böyle basabilirim. Böyle basmak istemiyorum değil mi? F4'ler mi F4'ler mi var? F4 yapmasını istemem. Ya da böyle basabilirim. Şimdi birazcık dikkatli oynayacağız. Bir dakika. Şuradan bassam. Burası hiç de fena değil. Gerçi yine F4'lere gebe. O atı böyle bağlayacak biliyor musun? Ben o zaman buradan basayım. Buradan. Tamam mı? Buradan basayım. Sonra ne yapacaksın hocam?
Bir dakika. Sonra ben fili buraya geleceğim. Kaleye geleceğim ve kompanseyi arttıracağım. Tavan yapacağım kompanseyi. Ne diyorsun? Biraz daha bakayım arkadaşlar. Biraz daha bakayım. Bence iyi. F4, F5 koyarsa orada çünkü canımız acır. Böyle geleceğiz. Böyle geleceğiz. Basacağız. Evet, gözümü dört açmam lazım. Bu arkadaşımız açılıştan da güzel bir başlangıç yaptı. Ve burada hatamı da yakaladı. Şu an bir piyon gerideyiz. Bak ben sana söyleyeyim. Hocam tehlike çanları çalmaya başladı. Şu an bir piyon gerideyim. Zamandan da fark açıldı. Biraz tempoyu arttırarak biraz dikkatli oynayacağız. Bir piyon bile dengeyi bozar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Şu an sıkıntı büyük. Öyle söyleyeyim. Olsun, bakacağız. Çünkü bu işin içinde Fischer psikolojiye inanmam diyor. Doğru hamlelerin varlığına inanırım diyor. Ama ben de bu sözüne katılmıyorum maalesef Fischer'ın. Satrançta psikolojik etkenler fazlasıyla baskın. Fazlasıyla baskın. Bak şimdi. Bak şimdi. Of, atı da buradan buraya gelecek ha. Fesubhanallah ya Rabbi ya. Ne yapacağız hocam? O zaman ben fili buraya koyayım. B6 süreyim. Ne dersin? B6 süreyim. Abi yine böyle gelecek ha bu. Ne hamleymiş ha. Vallahi öyle gelecek, ben sana söyleyeyim. Allah Allah. Fili şuraya gelsek atı buraya gelecek. Fili buraya çekmek zorunda kalırım. O fili verirsem olmaz ki. Ben o fili verirsem olmaz. Ne yapacağız biz? Ben F5 mi yapacağım? F5 çok tehlikeli. Buraya gelir. Bir dakika arkadaşlar. Şahı mı kaçmam lazım benim? Şahı kaçmam lazım. Veya şahı böyle oynamam lazım. Şahı böyle oynamak. Hiç akıl kârı değil. Ben size söyleyeyim. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Şu attan kurtulayım ben arkadaşlar. Ben bu attan kurtulayım. Ben bu attan kurtulayım. Ben böyle geleyim. Ben azizim böyle geleyim ben. Ben böyle geleyim azizim. Ben böyle geleyim. Bu da iyi değil. Abi kesiyor kesiyor at E4 geliyor. Hey maşallah ya Rabbi. Hey maşallah. Abi adam çok iyi oynadı ya. Vallahi çok iyi oynadı. Ya da ben çok kötü, ben çok güzel kötü oynadım yani. Çok güzel kötü oynadım. Vallahi çok güzel kötü oynadık yani. Hamle yok.
Ben o zaman bu çaprazdan vazgeçeyim. O çaprazdan vazgeçeyim. Ben böyle böyle geri geleyim. Vallahi geri geleyim ya. Geri geleyim, geri geleyim. Gel gel gel, tamam. Yani. Evet, böyle bir karar vereceğim. Bak bu çapraz efsane bir çapraz ama orada duramıyorum arkadaşlar. Çünkü bu zayıf kare beni zora sokuyor. Bak buradan böyle numaralar çekecek. Ben şimdi filmi fianchetto koyacağım. Ve hemen şu kalemi C'ye geleceğim. Hemen kalemi C'ye geleceğim. Ya burayla çok uğraşmaya gerek yok. Ne olacak ki? Adam zaten Şah H1 gelir, E4 sürer. Ama şu an söyleyeyim mi? Fena durumdayım. Fena durumdayım. Zamandan da fena zaten. Dur bakalım. Hocam yolun sonu görünüyor mu? <laughs> Arkadaşlar tünelin sonunda ışık göremiyorum şu an. Ama inşallah. Abi yok, oynamıyorum ben ya. Vallahi oynamıyorum ya. Oo. Vallahi oynamıyorum ben ya. Kalite kaybettik ya. Böyle bir şey olamaz. Şiir gibi bir oyun ya. Şiir gibi. Çok kusursuz oynadı. Bravo. Helal olsun. Bravo. Bravo. Ben de çok güzel hata yapmışım ya. Söyleyeyim ben sana. Vallahi bravo. Dur bakalım. Şu an iyi oynuyor. Müthiş kontrollü oynuyor. Helal olsun. Vallahi helal olsun yani. Bu arkadaşımızda gelecek var. Söyleyeyim ben sana. Bu arkadaşımızın geleceği var. Geleceği var. Evet. Gerçekten bir gelecek var yani arkadaşımızda. Değil mi? Var var. Bir gelecek var. Gelecek var. O taşı da sürdü oraya. Fili geleceğiz. Kaleye geleceğiz. Biraz hızlı oynayacağız. Şu an kalite gerideyim. Piyon gerideyim. Kaybediyorum. Moralini bozacak mıyız? Never give up. Never give up. Bu bozmak yok. Moral bozmak yok. Mazeret yok. Sloganımız bu. Mazeret yok. Ya elimizden geleni yapacağız. Unutmayın, karşınızda da bir insan var. Onun da hata yapma olasılığı var. Dediğim gibi bu işin içinde psikolojik etkenler de var. Önde olmak. Galibiyeti koklamak. Kokusunu almak. O bitiş çizgisi var ya, onu görmek çok tehlikelidir. Ben size söyleyeyim. Mesela bilmiyorum hiç dikkatinizi çekti mi? Böyle hani eve çıkmak için bazen böyle merdivenlerden çıkmanız gerekiyor ya. Yani ben öyle bir evde çocukluğum geçmişti. Ondan sonra asansör masansör yoktu yani. Yani iki kat çıkmam gerekiyordu merdiven. Ondan sonra küçüktüm. O merdiven bana zor geliyordu. Tamam mı? Zor geliyordu yani. Çık babam çık, çık babam çık. Sona geldiğimi görünce dur. Abi ben bir tane kaleyi buraya geleceğim, kurban oldum. Bir tane kaleyi buraya geleceğim. Son merdivenlere, son basamaklara yaklaştığımı görünce iyice böyle çıkamaz hale gelirdim böyle. Bu hepimizin başına gelmiştir. Bunu deneyimlemiş olanlar için söylüyorum. Böyle çıkmıyor son basamaklar. Abi nasıl yapacağız ya? Çok iyi oynadı abi.
Çok iyi oynadı. Şimdi bunu istiyor biliyor musun? Buraya geleceğiz. Çok fena. Çok fena. Bazen de şu olurdu arkadaşlar. Aklıma bir şey takılırdı. Yani bir şey düşünürdüm mesela. Bir şey düşünürken çıkardım o basamakları. Farkında olmadan. Abi adam yok, çok temkinli oynuyor. Biz elveda elveda aldık yani. Elveda aldık. Elveda aldık. Yapacak bir şeyimiz yok. Yapacak bir şeyimiz yok ki. Hamlemiz yok. Fikir de yok. Çok tatsız tuzsuz bir oyun oldu. Vallahi. Adam her yeri sağlama aldı. Şunu oynayayım bari. Belki bunu oynarız. Oradan bir şey yaparız. Düşün, aklında bir şey varken, düşünürken merdiven çıktığında bir bakarım. Hatta evin kapısına bile geldiğimi fark etmem. Çıkmışım, bir üst kata çıkmışım mesela. Böyle çok çıkmışlığım var. İlla ki aramızda bu başına gelenler olmuştur. Bu aslında şunu gösteriyor. Sonuca yaklaştığını görmek, bilmek seni aşağı çekiyor arkadaşlar. Seni aşağı çekiyor. Bu yüzden satranç oynarken de veya diğer işleri yaparken de sonuca bakmayın. Sonuca ne kadar yaklaştığınıza bakmayın arkadaşlar. O sizin dengenizi bozuyor. Bırakın siz yaptığınız işe odaklanın. O yüzden satranç oynarken öne geçince hani o galibiyetin kokusunu alınca el ayak dolanmaya başlıyor. Ama rakip de daha dolanmadı, ben sana söyleyeyim. Yani rakip şu ana kadar acayip doğru oynadı. Acayip doğru oynadı. Hocam böyle acayip doğru oynandığı zaman huylanmıyor musun? Ya insan biraz huylanıyor tabii. Hani destek mi alıyor diye huylanıyor ama ya kimsenin günahını almaya gerek yok. Maçtan sonra zaten analiz yapacağız, bakacağız. Çok huylanırsam da geçmişte çünkü oldu arkadaşlar. Hatırlıyorum bir tane Japon'a denk gelmiştim. Yüksek reytingli. Bana F6 falan oynamıştı. F6 Şahfi'de oynamıştı. Sonra da hırpalamıştı. Kanalda var o şey. Bunu ben almayacağım. Süreceğim. Ondan sonra. Sonra Japon mesela makine desteği kullandığı tespit edildi. Ben report etmiştim. Ondan sonra yani Japon bile bunu yapıyorsa <laughs> bu işin zaten milleti yok arkadaşlar. Japondur, şeydir yani millete bağlamaya gerek yok. İnsan. İnsanın hamurunda, tamam mı? İnsanın hamurunda varsa, vallahi varsa yoksa değil mi? Fili şuraya çekelim biz. Evet. Abi adam hiç taviz vermedi ya. Vallahi. Baksana şıkır şıkır oynuyor abi. Ben böyle aşk görmedim. Ben böyle aşk görmedim arkadaşlar. Vallahi ben böyle aşk görmedim. Ben daha oyun kuramadım. Oyuna başladığımdan beri bir C5'i fille almak hatalıymış. Fille C5'i aldığımdan beri belimi doğrultamadım, ben sana söyleyeyim. Baksana. İnanılmaz oynuyor. İnanılmaz. İnanılmaz.
Yıllarını vermiş ya. Şunu şuraya atalım bari. Yıllarını vermiş, ben sana söyleyeyim. Yıllarını vermiş. Kusursuz. Ya güzel bir sanat eseri. Gerçekten onun için güzel bir sanat eseri. Biz şu an kıvranıyoruz. Ben sana söyleyeyim. Şu an kıvranmalardayım ben yani. Kıvranmalardayım. Şu atı bari şuraya oturtayım mı? Bari atı şuraya oturtayım ya. Vallahi. Belki oradan bir şey çıkartırız. Ya buradan da eğer rakibi kandırabilirsem kendimle gurur duyacağım. Ama rakip taviz vermiyor. Öyle söyleyeyim ben sana. Taviz vermiyor. 45 saniyemizde kaldı yani, ben sana söyleyeyim. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Evet. Yani kalite geriyim, piyon geriyim. Konum da kötü. Merkez onda çünkü. Bir tek atım burada benim tek dayanağım. Vallahi onu geleceği de belli zaten. Yani bu fili de verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Bu fili ne yapacağız? Cebimize mi koyacağız? Buradan şah çekmek istiyor. Oo. Bu fili de verdik. Bu fil de gitti. Ben bu fili vermeyeyim ya. Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Bu bana lazım olacak sanki bir yerde gibime geliyor. Sanki bu fil bana bir yerde lazım olacak gibime geliyor. Çünkü benim burada baskım var ya. Ya bu atı dürtebilirsem belki veziri falan buraya gelirim. Fili oynayamıyoruz değil mi? Fili oynayamıyoruz. Veziri şuraya gelebilirim. Ya şu an çırpınıyorum diyelim. Zamanlar azaldı. Belki hani zamanlar azaldığında onu kandırabilirim. Tansiyon yükseltebilirim. Buradan da döndürürsem zaten bence karşıma çıkmayın. Ben söyleyeyim. Yani şu maçı buradan döndürürsem karşıma çıkmayın. Üzerim. Ve sizi üzmek istemiyorum biliyorsunuz. <laughs> Sizi hiç üzmek istemiyorum. Yok yok yok. Vallahi taviz vermiyordur. Ya nasıl kandırabilirim diye bakıyorum. Aslında benim biliyorsunuz kandırma şeylerim meşhurdur. Kandırmalarım meşhurdur. Ama yok yani bu arkadaş açık vermiyor. Yani o hissiyat bende şu an oluşmadı. Ya taşlarıma yer yok yani. Mesela veziri şuraya koyup buradan buraya aktarasyon, oradan motivasyon yok. Acitasyon olmuyor. Dur bakalım. Yalnız bir dakika, bayağı zaman azaldı ha. <laughs> Hocam. Hocam belki nabız yükselir rakibin. Olmaz mı? Hocam sizdeki bu dingin ruh hali rakipte olmayabilir. Rakip telaş yapabilir hocam. Hocam 30 saniye. Arkadaşlar dur, heyecanlandırmayın vallahi bak, vallahi dur. Durun ya. Hocam git, hocam kaptan gidiyor. Dur bana hamle lazım ki hamlem yok benim. Hocam 20 saniye oldu. Ne yapıyor bu? Dur. Dur bir tane böyle geleyim. Aa, numarasını anladım ben. Kale oraya gelecek. Kaybediyoruz arkadaşlar. Kaybediyoruz. Kale buraya gelecek. Hesapladım.
Neyse kale oraya gelince böyle mi oynuyoruz? Yo. Kale oraya geldi abi. Kale oraya geldi. Şimdi buradan aşağı çekip bunu da alacak. Alabiliyor mu? Alamıyor mu? Önce bunu mu kesiyor? Aldı. Aldı, mazlumun ahını aldı bak. Sonra buna vuracak. Değil mi? Of. Mat olduk ya. Mat olduk arkadaşlar. Mat olduk. Arkadaşlar mat olduk mat. Mat olduk arkadaşlar. Abi adam fena yendi ya. Vallahi fena yendi. Ben böyle aşk görmedim ya. Böyle aşk görülmemiş dünyada hocam. Ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada. Seni yazdım kalbime diyor şair. Seni yazdım kalbime diyor. Vallahi. İnanılmaz oynadı ya. Hocam 2 saniye. Bir saniye hocam. Hocam. Hocam ne oluyor? Al. Ne oluyor? Mat mı olduk? Mat olduk. Mat etti. Fena mat etti ya. Fena mat etti abi. Fena mat etti. Vallahi Lazero duvara vurdu beni. Duvara vurdu, parçaladı beni ya. Ve her bir parçamı ayrı bir yere bıraktı. Hemen analiz edelim. Nerede hata yaptık? Olacak şey değil. Evet. Tüpsüz daldı ya. Evet. Bunlar teorik dedik. Teorik. Buralarda bir şey yok. C5'te de bir şey yok. DC5. Fil C5'te de bir şey yokmuş. Ha varmış bak. Fil C5 hatalı arkadaşlar. Fil C5 hatalı. At C5 almam lazımmış. Fil C5 alınca kesti kesti. Bir piyon kazandı. Ben vezir D8 geldim. Vezir G7 gelmem daha iyiymiş. Fil F8 gelmek çok kötüymüş. Fil D6 gelmem lazımdı. Fil D6'yı düşünmüştüm ama fil D6'ya da at E4 gelecek. Yani bu fili isteyecek. Buradan çatal yapmak isteyecek. Ayvayı yeriz diye düşünmüştüm. Böyle geldi. Kalite kaybettik. Bundan sonra taviz vermedi değil mi? Taviz vermedi. Burada bir tane hata yapmış o. Böyle. Hata ne? Vezirle almam gerekiyormuş. Ha ben vezirle alsam bunu ne oluyordu? Vezirle alsam. Bunu alacaktı. Ben böyle alacaktım. Abi vezirle alabiliyormuşum ya. Vezirle alabiliyormuşum.
Keşke böyle oynasaydım. Keşke böyle oynasaydım arkadaşlar. Rakip burada bak çift soru çekmiş. At F6 çift soru. Blunder yapmış. Vezir F6. Ben de burada tabii 8 saniyem varmış ama düşünebilirdim. Vezir F6'yı bulabilirdim. At bunu koruyor. Buna da bu da olmuyor. Bu boşta. Ya kaleye ata da vuramıyor. Bak kaçırmışız yani. Kaçırmışız. Evet. Kaçırmışız. File F6 aldım ben çift soru. Sonrası zaten kötü oldu. Burada da buna vur diyor. Ya ona vurulmaz. Yani vezir verdikten sonrası değil mi? Vezir verdikten sonrası kayıp olur. Evet. Burada şah F6 çift soru. Şahı bari buraya gel diyor. Ben niye şey oraya gelmedim ki? Ya burada dengemiz bozuldu bizim. Evet. Güzel oynadı, güzel oynadı. Rakip güzel oynadı. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet. Kazansak da kaybetsek de sorun yok arkadaşlar. <laughs> Birazdan ağlayacağım. Ağlayacağım. Onu kayda almayacağım. Ondan sonra. Ama bunun bedeli ağır olacak. Bunun bedeli ağır olacak. Tekrar görüşeceğiz. Şu sözü unutmayın arkadaşlar. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.